Evet efendim. Baskından sonra yüklü miktarda mal ele geçirdik. Memur arkadaşlar sayım ve tasnifine devam ediyorlar. Hayır efendim. Şoför yanında 5 kişi. İkisi ağır yaralı, üçü sorguda. İfade vermiyorlar. Anlaşıldı efendim, tamam. Teşekkür ederim. Görevimiz efendim. Sağ olun, iyi akşamlar.
Ne oldu canım?
Hı?
Ne oldu?
İyi, şu baskınla alakalı.
Seninle gurur duyuyorum.
Özgür uyudu mu? Hı?
Ya Yiğit.
Hı.
Bakma öyle.
Nasıl?
Öyle işte. Of, gene kızardım ha. <laughs> Ya.
Gel bakalım biraz.
Karın Albina ise katili Namık.
Efendim?
Çık karşıma diyordun ya. Ben de seni daha fazla merak ettirmeyeyim dedim. Araba kapıda. Gel de bir kahvaltı edelim hadi. Hem duyduğuma göre durumun pek sıkışıkmış ha? Ben sıkıntını çözebilirim belki. Hadi bekliyorum.
Günaydın Namık Bey.
Vay şerefsiz Namık vay. Ama ben şaşırmadım biliyor musun dayı? Beklenir yani bu Namık itinden. Yapar o. Ama gördün değil mi? Yani yengem rahmetli olalı kaç sene olmuş ama katilini ben buldum. O da Namık çıktı ya. Neyse. Dayı be. Birazdan buraya gelecek ya. Sen böyle koltukta otur. Ben senin sağında durayım. Gelsin önümüzde diz çöksün it. Ne alır be dayı? He?
Günaydın baba.
Günaydın aslan oğlum benim. Oh.
Günaydın canım.
Günaydın. Geliyorlar değil mi?
Geliyorlar, geliyorlar. Aradım şimdi Ferhat abimle konuştuk. Yoldalarmış.
İyi.
Ya Yiğit, şu bizim arka sokaktaki pastaneden o sıcak böreklerden alsana.
Tamam, hallederim ben.
Tamam. Bak geç kalma ama çabuk gel çünkü yoldalar gelirler.
Tamam.
Dayı hoş geldin. Tanıştırayım. Azat dayı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şükür kavuşturana. Hı?
Kimsin sen?
Söyledi ya. Azat Dağıstanlı.
Sen Azat Dağıstanlı diye birini tanıyor musun?
Yok, tanımıyorum.
Senin ne işin var burada?
Hı? Yunan eli sarmadı be dayı. Ne yapacaksın? Geldim ben de.
Yeter'i nereden tanıyorsun?
Yeter'den daha önemli bir tanışıklığımız var seninle.
Kim?
Kızımın benden nefret etmesini sağlayan kişi sensin. O notu sen mi yolladın?
Ne notuymuş o?
Neyse. Bulurum nasıl olsa.
Kızını tanımam etmem.
Doğru. Tanımazsın. Sen Albina'yı öldürdüğün zaman o daha küçüktü.
Hoş geldiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.